Merhabalar. Bugün fasulyelerimizi çapaladık. Yanına barbunyayı dikeceğiz. Toprağı hazırladık. Damla sulamalarını döşedik. Şu anda size daha evvelki yıllarda uyguladığım ve başarılı sonuçlar aldığım dikim şekillerini anlatacağım. Kanalımı izleyen ve ziraatla uğraşan bazı kişiler yaptığım uygulamaları yanlış yapıyorsun vesaire şeklinde düşünebilirler. Bunlar benim birisinden öğrendiğim şeyler değil. Uygulayıp sonuç aldığım şeyler. Örneğin şimdi ben barbunyayı birbirine sık dikeceğim. Ee, izleyen bazı kişiler bunu sık dikiyorsun diyebilirler ama öyle değil. Toprak eğer besimliyse, besinliyse hava alacak kadar aralıklı dikmeniz bitki için yeterlidir. Burada dikerken yine benim deneyimlerimden yararlanarak e, bulduğum bir şey, damla sulama borusunun sağ tarafı, dış tarafına tohum ekmiyoruz. Çünkü bunu ileriki günlerde çimlendikten sonra e, çapalarken boruyu dışa doğru alacağız e, ve e, tohum e, çimlendikten sonra içeride kalacak. Çapalama işlemi de kolay olacak. Hadi başlayalım. Tohumu koyduğumuz yer, tohumları ben ikişer tane koyuyorum. Biri çimlenir, biri çimlenmez. Damla sulamanın damlatıcı yerlerine denk gelecek şekilde e, aralıkları belirliyorum. Tekrar iki tane koydum. Bunları gömmüyorum. Gömdüğüm zaman nereye tohum ektiğim, nereye ekmediğimi şaşırabilirim. E, o açıdan yüzeyde bırakıyorum. Sonradan gömeceğiz. Onu ne zaman gömeceğiz onu da göstereceğim şimdi biraz sonra. Bu kadar aralık yeter. Hatta bu yılki uygulamada ben üçer tane ekeyim. Üçer tane ekeyim. Nasıl olsa bu bitki sarmaşık formatında bir bitki. Kendisine dolansın. Besini de damla sulamadan da e, topraktan da yeterli verdiğimiz zaman bu bitkiye yetecektir. Üçere çıkardım. Evet. Oluşturduğumuz bu toprağın tümseyin buraya da üç tane yine aynı dizaynda dikiyorum.
Bu sulama buraya yetecektir. Bu toprağı ıslatacaktır. Sulama bu tarafa doğru niye kaymıyor, niye ortadan yapmadık gibi düşünmeyin. Ortadan yapmadığımızın sebebini anlattım. Bunları toprağa diktikten sonra, yani üstüne koyduktan sonra tohumları belli bir yere kadar koyduk diyelim ki. Şuradan parmağımızla çizelim. Yani buraya kadar toprak, e, tohum diktik diye. Sonra parmağımızla tohumları bir boy kadar, bir tohum boyu kadar bastırıyoruz. Bastırıyoruz. Zaten kayboluyor içinde. Evet. Ne yaptık? Tohumlarımızı kaybettik. Nereye kadar? Buraya kadar çizdik. Hatta bir iki tane de taş koyabiliriz. Bundan sonra devam edeceğimiz yerde nereye kadar tohum diktiğimizi bileceğiz. Sonrasında üstünden şöyle geçiyoruz. Evet, biraz sonra suyumuzu açacağız ve bunları çimlenmeye bırakacağız. Bereketli olsun.